2014 yılında yaşanan 6-8 Ekim katliamının yıl dönümü dolayısıyla Şehitler Kervanı Platformu Başkanı Ömer Çelik de değerlendirmelerde bulundu. Yapılan katliamın perde arkasına dikkat çeken Çelik, yaşanan vahşetin de unutulmaması gerektiğini söyledi.
Can dediğin nedir kardeş Allah için vermeyince, canını Allah'a satıp bedel ödeyemeyince, can
Şehitler Kervanı Platformu Başkanı Ömer Çelik, 6-8 Ekim katliamı ile ilgili İlk Haber Ajansı'na önemli açıklamalarda bulundu.
Malumunuz 2 gün sonra 6-8 Ekim olaylarının yıl Bu münasebetle Şehitler Kervanı Platformu olarak hem 6-8 Ekim olaylarına getiren süreç hem de o gün yaşananlarla ilgili bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Çünkü bu gerçekten de büyük bir olaydır. Yani büyük bir vahşettir. Bu vahşetin unutulmaması lazım. Yani bu
6-8 Ekim saldırıları öncesinde Diyarbakır başta olmak üzere bölgede yaşanan gelişmeleri değerlendiren Çelik, bölgeye hakim olmak isteyen güçlerin PKK'yı kullandığını, bölgenin PKK'nın inisiyatif ve kontrolüne bırakılmasının çözüm süreciyle başladığını belirtti.
hem 6-8 Ekim olaylarına getiren süreç hem de o gün yaşanan PKK'yı bazı ülkeleri, yani Türkiye gibi, İran gibi, hatta Irak gibi, Suriye gibi ülkeleri dizayn etmeye çalışan, onlara ders vermeye çalışan ya da onları hizaya getirmeye çalışan süper güç olarak bilinen ABD'nin, İngiltere'nin ve İsrail'in PKK'yı bir sopa olarak kullanmaları neticesinde bu bölgede özellikle Türkiye'nin bu bölgesinde ciddi bir plan ve programları vardı. Malumunuz Türkiye'de çözüm süreci adı altında bir çözümsüzlük süreci siyasi olarak devreye girdi. Hükümetin çözüm süreci olarak piyasaya sunduğu siyasi bir olay aslında çözümsüzlük süreciydi. Neticesi de bunu ispatladı zaten.
Çelik, yapılan vahşetin Müslüman halk tarafından her zaman hatırlanması gerektiğini söyledi.
Dolayısıyla hükümet bu konuda sessiz. Halkımıza çağrımız, halkımızdan isteğimiz budur. Bu olayları unutmamak lazım. Bölgede PKK'nın yaptığı vahşeti Amerika adına, İsrail adına, İngiltere adına, dış güçler adına PKK'nın yaptığı bu vahşeti unutmamak lazım.
Vermeyince.